Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ilk ve orta çağlarda Türk dünyasını işleyeceğiz. Ee, yani kısacası e, Türk isminin anlamına değineceğiz. Türklerin nerede yaşadıklarından bahsedeceğiz. Önemli kültür merkezlerini anlatacağız. Ee, bu dönemde yaşanan önemli siyasi gelişmeleri anlatacağız. Ee, Türklerin kültürel özelliklerinden bahsedeceğiz ve e, Türk devletlerinden bahsedeceğiz bu ünitemizle birlikte. Şimdi ünitemize giriş yapalım. İlk ve orta çağlarda Türk dünyası dedik. Şimdi Türk isminin anlamına bakıyoruz. Türk ismine çeşitli anlamlar yüklenmiştir. Ee, özellikle Çin kaynaklarında e, Türk ismine ne denilmiştir? Miğfer denilmiştir. Kaşgarlı Mahmut Türk ismine olgunluk çağı adını vermiştir. Vambery türemek demiştir Türk ismine. Ziya Gökalp kanun nizam sahibi demiş. Arap kaynaklarında terk edilmiş olarak geçmektedir. İran kaynaklarında ise Türk ismi güzel insan olarak geçmektedir e, diyoruz. Ve geçelim. Bakıyoruz e, Türk adı beş yüz elli ikide bağımsızlığını kazanan Göktürk Devleti ile e, birlikte resmi bir kimlik kazanmıştır diyoruz. Bakın, Türk adı beş yüz elli ikide bağımsızlığını kazanan Göktürk Devleti ile birlikte bir resmi bir kimlik kazanıyor. Yani ilk defa resmi bir şekilde Türk ismi kullanılıyor. Ee, onun dışında Türkiye adı coğrafi isim olarak ise ilk kez altıncı yüzyıl Bizans kaynaklarında Orta Asya için kullanılmıştır diyoruz. Ee, Marco Polo e, ise seyahatnamesinde, önemli bir eseri olan seyahatnamesinde Orta Asya için özellikle Büyük Türkiye e, söylemini kullanmıştır. Anadolu için ise Küçük Türkiye demiştir. E, Marco Polo diyoruz. Onun dışında siyasi ad olarak ilk kez e, dedik, e, burada da belirttik, e, Türk adını Göktürkler kullanmıştır diyoruz. E, Türk adı ilk kez Çin kaynaklarında geçmektedir. Orhun abidelerinde ise Türk adı Türük olarak geçmektedir. Şimdi e, bakalım Türklerin yaşadığı yer, Türklerin ilk ana yurdu neresi? Oraya bakacağız. Türklerin ilk ana yurdu tabii ki gençler neresidir? Orta Asya'dır diyoruz. Türklerin ilk ana yurdu. Şöyle e, bakalım Orta Asya'nın e, kuzey kısmında Sibirya bulunmakta. Güneyinde Himalaya dağları bulunmakta. E, doğuda Kingan Dağları, batıda ise Hazar Denizi bulunan coğrafyaya Orta Asya coğrafyası diyoruz. Ee, Orta Asya özellikle bozkır iklimine sahip bir coğrafyadır. Yazları sıcak ve kuraktır. Kışları e, Sert ve karasaldır. Yani yazın artı elli dereceye kadar çıkan sıcaklıklar kışın eksi elli dereceye kadar inebilen bir coğrafyadır Orta Asya coğrafyası. Ee, böyle olunca ana yurdunun tam olarak betimlenememesinin nedeni ise Türklerin göçebe bir yaşam sürmeleri ve geniş alanlara yayılmış olmalarından kaynaklanıyor. Şimdi peki Türkler neden göç etmiş? O göçlerin sebeplerine bakalım. Türkler niçin göç etmiş? Niçin göç etmek durumunda kalmışlar? Önce onlara bakalım. Şimdi bir kere e, iklim şartlarının elverişsiz olması Türkleri neye zorlamıştır? Göçe zorlamıştır. Türklerin yeni yurt edinme arayışları, yeni yerler bulma arayışları yine göç etme sebebine çekmiştir Türkleri. E, boylar arası siyasi mücadeleler yaşanması yine göç e, olmasına sebep olmuştur. Tabii nüfus artışı da göçlerin sebeplerinden biridir. Hayvan hastalıkları e, yine göçlerin sebeplerindendir. Cihan hakimiyeti, yani Türklerin cihan hakimiyeti anlayışı vardır gençler, biliyorsunuz. O yüzden yine Türkler göç etmişlerdir diyoruz. Şimdi bunları şöyle değerlendirecek olursak mesela sorularda şu şekilde bazen karşımıza çıkabiliyor. İklim şartlarının elverişsiz olması e, tamam göçlerin sebeplerindendir. Fakat nasıl bir sebeptir dersek bu tabii ki ekonomik bir sebeptir. Yeni yurt arayışı edinmesi siyasi ve sosyal bir sebeptir. E, boylar arası siyasi çekişmeler siyasi bir sebeptir. Nüfus artışı e, sosyal, aynı zamanda ekonomik bir sebeptir diyoruz. Hayvan hastalıkları ekonomik ve sosyal bir sebeptir. Cihan hakimiyeti ise tamamen siyasi bir sebeptir diye notlarımızın arasına alıyoruz. Peki göçlerin sonucunda neler yaşanmış? Göçlerin sonuçlarına bakalım. Göçler sonrası tabii Orta Asya'da nüfus doğal olarak azalmıştır. İnsanlar göç edince Orta Asya'da nüfus azalmıştır. Türk kültürü geniş bir alana yayılacaktır tabii göçler sonrası. Türklerin birçok alana yayılmaları, birçok devlet kurmaları Türk tarihini bir bütün olarak da incelememizi zorlaştırıyor tabii ki. Çünkü bir bölgede yaşamazsan, buradan oraya, oradan oraya göç edersen araştırma da tabii zorlaşır diyoruz. Uzak yerlere göç eden bazı Türk toplulukları milli benliklerini de ayrıca kaybetmişlerdir diyoruz. Ee, onun dışında e, Türklerin atı evcilleştirmesi, atlı araba kullanmaları da e, Türk göçlerini kolaylaştıran etkenlerdendir. Ve Divan-ı Lügat-ı Türk'te Türk'ün e, kanadı ifadesi ne için geçmektedir? At için kullanılmıştır. Yani ata Türk'ün kanadı denilmiştir. Hakikaten de atın Türk toplumu için önemli bir değeri vardır. Çünkü e, göçebe yaşam süren topluluklarda, bozkır kültüründe atın önemli bir unsur olduğunu belirtiyoruz.
Ve bakalım Orta Asya kültür merkezlerine bakacağız. Şimdi Orta Asya kültür merkezleri nelerdir? Kültür merkezleri mesela sadece Orta Asya'da yoktur. Anadolu'da da kültür merkezleri mevcuttur. Mesela Diyarbakır Çayönü, Çatalhöyük, işte mesela Çorumluları araştıracaksanız, mesela Hititleri araştıracaksanız Çorum'da mesela araştırma yapmanız lazım. Van'da bir araştırma yapıyorsanız Urartular ile ilgili kültür merkezlerine rastlarsınız. Şimdi biz de Orta Asya kültür merkezlerine bakacağız. Orta Asya kültür merkezleri nelerdir? Bunlar e, önemli özelliklerinden bahsedeceğiz. Şimdi birincisi Anav kültürüdür. Anav kültürü e, bizim için önemlidir. Orta Asya'nın en eski kültür merkezidir diyoruz. Altın ilk kez e, bu kültür merkezinde görülmüştür diyoruz. Ve geçiyoruz Afanasyevo kültürüne bakalım. Afanasyevo ise Türklere ait en eski kültür merkezidir. Yani ikisi arasındaki fark nedir? Anav ile Afanasyevo kültürü arasındaki fark. Anav kültürü tabi Orta Asya coğrafyasında bir sürü e, millet yaşamıştır. Bir sürü ırk, ırk yaşamıştır. Burada en eski kültür merkezidir Anav kültürü. Fakat Afanasyevo ise Türklere ait en eski kültür merkezi olma özelliğine sahiptir. Bu iki e, kültür önemlidir. Bunları unutmuyoruz. E, Andronova kültürüne bakacak olursak Türklerin ataları tarafından meydana getirilmiştir. İlk tunç ve altın eşyalar bu kültürde görülmüştür diyoruz. Ve Karasuk kültürüne bakalım. Ee, Karasuk kültüründe ise ilk demir işlemeciliği görülmektedir. İskit kültürünü oluşturan atlı göçebe kültürünü Orta Asya'ya yayılmasını sağlamışlardır. Ee, Karasuk kültürü diyoruz. Ve geçiyoruz bir Tagar kültürü. Tagar kültürü ise en gelişmiş kültür merkezidir. Bu e, kültür merkezinde tunçtan ok uçları, küçük hayvan heykelleri, ağaç ve evler yapılmıştır diyoruz. E, bunları bir daha değinecek olursak şimdi şu üç e, kültür özellikle önemli. Anav kültürü dedik, en eski kültür merkezidir. Afanasyevo Türklere ait en eski kültür merkezidir. Tagar ise en gelişmiş kültür merkezimizdir diyoruz ve geçiyoruz İlk Türk devletleri ile ilgili olan önemli siyasi gelişmelere bakacağız. Ee, bu dönemde neler yaşanmış, neler olmuş onlara bakalım. Şöyle bir kronolojik sıralamasını görelim. E, Milattan önce iki yüz yirmi yılında Asya Hun Devleti kurulmuş. iki yüz on altı yılında yıkılmış. Avrupa Hun Devleti kurulmuş bu dönemde. üç yüz yetmiş beş yılında kavimler göçü yaşanmış biliyorsunuz. Avrupa Hun Devleti'nin yıkılması, Birinci Göktürk Devleti'nin kurulması, yıkılması, İkinci Göktürk Devleti'nin kurulması ve yıkılması, Uygur Devleti'nin kurulması ve Uygur Devleti'nin yıkılması diyoruz. Dersimizi burada noktalıyoruz. Bir diğer derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.